Koçak Hobi T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Çok uzun bir süredir hiç video çekmiyordum, paylaşım yapmıyordum. Malum bu korona bizi de vurdu maalesef ve e, ilgilenemedim. Bazı sıkıntılarımız oldu. O yüzden çok uzun bir süredir hiç video çekemedik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar bu sene eşleşecek kuşlarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha bunların eşlemeleri yapılacak. Ondan sonra kalanları da satacağız arkadaşlar. Tamamen bütün hepsi kendi yavrumdur. Şöyle göstereyim. Karışıktır. Yerli, çek, jumbo. Bizde şov yok arkadaşlar. Tepelilerimiz var. Teksas tepelimiz oldu bu sene bir tane. Bakalım taşıyıcılarımız var. Leseviklerimiz var. Şu önümüzdeki lesevik misal. Şurada yine bir albino taşıyıcımız var. Spangle. Kendi yavrum. Şöyle göstereyim. Şuradaki yine Teksas taşıyıcı benim kendi yavrum. Şurada yine bir tepelimiz var. Japon mantolumuz var. Japoneslerden gelme. İnşallah bunların hepsini tek tek eşleyeceğiz arkadaşlar. Çoğu eşlenecek. Kalanlarını sahiplendirme yapacağım. Şöyle gösterelim. Şurada yine bir takım kuşlarımızı eşlemeye başladık. Yavaş yavaş. Hepsini eşlemedim daha. Ee, aşağı yukarı bir buçuk iki aydır erkeklerimiz tek, dişilerimizin hepsi salmadaydı. Şöyle göstereyim. Yine burada bir çek erkeğimiz görüyorsunuz. Kızışması için yine tek başına bekliyor. Bunları eşledik. Bir yumurtladı ama yumurtaları boş çıktı. Öyle söyleyeyim. Bunları da şimdi daha yeni, dişisini daha yeni attım. Bir buçuk aydır bu dişi dinlenmedeydi. Erkeği görüyorsunuz arkadaşlar. Kudurmuş bir vaziyette. Dişiyi kovalıyor. Şöyle göstereyim. Şurada yine bir takım çekimiz var. Kendi yavrularımız tamamen dişili erkekli. Geçen senenin yavrusu arkadaşlar. Şu an dişinin altında yumurtaları var. Yeni yumurtladı. İlk yumurtası. O yüzden fazla rahatsız etmiyorum. Dişi yuvaya girip çıkıyor zaten. Yumurtaları var şu an. üç tane yumurtlamış. Devamı da gelecek inşallah. Yine burada bir takım jumbomuz var. Yeni eşleme. Şöyle göstereyim. Bu erkekten aşağı yukarı bir on tane yavru aldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama hiçbirini sahiplendirmedim. Farklı farklı dişilerden farklı yumurt yavrular aldım. Bir bakacağım. Ona göre, duruma göre değerlendireceğim. Dişimizin de kıçı düştü. Herhalde yakında yumurtlar. Yine burada bir mutasyon takımımız var. Dişimiz Lesevink arkadaşlar. Erkeğimiz tepeli. Ee, bununla, bunun altından gelecek yavrularla bir de şurada gördüğünüz yine dişimiz Lesevink, erkeğimiz tepeli. Gelen altından gelecek yavruları çapraz eşleştirme yapıp Lesevink tepeli yavru almaya çalışacağım arkadaşlar. Bunlar mutasyon olacak inşallah. Bakalım. Yine burada bir takım yerlimiz var. Dişimiz bir buçuk aydır dinlenmedeydi. Erkeğin yanına attım. İyice kızışmış erkeğimiz görüyorsunuz. Şu an vaziyetler burada.
Burada tamamen kendi yavrularımız var. Orijinal yavrular. Şöyle yeme düşen, yeme düşürmeye çalışıyoruz şu an. Mamalarını yiyorlar. Tabii albinomuz var. Yine burada jumbolarımız var. Lesevinglerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Leseving diyorum pardon. Japoneslerimiz var. Dört tane Japonesimiz var burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların içinden de ayıracaklarım var. Kalanını sahiplendireceğim yine. Yine burada bir erkek lese Japonesimiz var. Oradaki Japoneslerin babası. Bir tane Leseving tepelim var arkadaşlar. Bayağıdır o bir senedir aşağı yukarı dinlenmedeydi. Bakalım inşallah yumurtlayacak. Yuvaya girip çıkmaya başladı. İyice. Kıçı da zaten düştü. Şöyle göstereyim. Bakalım. Yine burada bir takım çekimiz var. Tamamen ikisi de kendi yavrularım. İşte şurada da iki tane yavrusu var şu an. Şöyle göstereyim. Bir tanesi kırmızı göz geldi. Hop. Ama o kırmızı göz onun yumurtası değil tabii arkadaşlar. Bir tane de anneye benzeyen geldi. Yine bunların ikisi de kendi yavrularımız. Yeni eşleme yaptık. Bu sene çalışacağız inşallah arkadaşlar. Hep bakıcı kuşlarımın yavruları. Allah'ın izniyle bu sene hiç dışarıdan kuş almayı düşünmüyorum. Geçen seneden hep kendime ayırdığım kuşlar arkadaşlar. Yine burada güzel bir erkeğimiz var. Texas taşıyıcı jumbomuz. Hem Latino taşıyıcı hem de Texas taşıyıcı arkadaşlar. Dişisi şu an dinlenmede. Geçen sene hiç çalışmadı. Bu sene inşallah güzel yavrular alacağız. Bir takım Rainbow'umuz burada. Yeni eşleme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Erkek kendi erkeğim. Damızlık. Dişi ise kendi kuşlarımın yavrularından yine. Dişisini çok yorulduğu için erkeğin artık dişisi, dişisinden yavru almıyorum. O yüzden yeni eşleme yaptım böyle. Yine burada bir tek Texas, Texas tepeli kabağımız var. Erkek. iki bin yirmi bilezik arkadaş. yirmi bir bilezik. İnşallah bunda çalışacağız. Şu an kızışması için tamamen buraya ayırdık duruyor. Yine burada bir takım neyimiz var diyelim. Evet şöyle rainbow'umuz var arkadaşlar. Bunlar da yeni eşleme. Kendi yavrularım. Dişi de erkek de kendi yavrum. Çapraz eşleşme yapıyoruz böyle. Yine burada bir, bir tane rainbow'umuz var. Dişimiz rainbow, erkeğimiz patent. Ee, ama bunları ayıracağım herhalde arkadaşlar. Ee, bir tane rainbow'la eşleyeceğim dişiyi. Şimdilik böyle duracaklar bakalım. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine rainbow arkadaşlar. İkisi de kendi kuşum. Kendi kuşlarımın yavruları. Daha yeni eşledim. Erkek bayağı kızmıştı diye dişi attım. İşte artık bakacağız, bekleyip göreceğiz. Burada bir takım tepelimiz var. Yine uzun süredir dinlenmedelerdi. Yeni eşledim bunları da yine. Bakalım bunlar da Texas taşıyıcı arkadaşlar. Yavruları var şu an, salmada duruyorlar.
Burada bir tane yerli çek kırığımız var. Şöyle göstereyim. Sarı yüz mavi. Neredesin? Şu an dinlenmede. Dişisini daha atmadım. Dişisi çünkü geçen sene bayağı bir yoruldu. O yüzden dişisini şu an atmayı düşünmüyorum. Eylül sonunda inşallah bununla eşleyeceğim. Erkek de burada kuduracak. Yine burada bir tane güzel bir erkeğimiz var. Cremino. Kırmızı göz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dişisi şu an salmada. Yeni eşleyeceğim bununla. Bakalım artık altından ne gelirse. Evet, bu iki bin on yedi bilezik erkeğimiz arkadaşlar. Texas taşıyıcı. Şöyle Mehmet Ali Yenilmezler'den aldım arkadaşlar bunu. iki bin on yedi bilezikli ve hala çalışıyor. Altında şöyle göstereyim. Yumurtalar yeni. üç tanesi dolu şu anlık. Dişimiz de Spangle tepeli kabağı Latino taşıyıcı arkadaşlar. Ama erkeğimiz Texas taşıyıcı. Bakalım alttan ne gelecek diye, dişimiz boş kalmasın diye eşledik. Yine şurada bir albino kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dişimiz albino, erkeğimiz Cremino. Altından komple Spangle geldi arkadaşlar. Spangle diyorum, pardon, Patent geldi. Şöyle göstereyim. Yavru da yeme düşecek işte, yuvadan atlamış. Burada da diğer yavruları var. Altlarından sadece bir tane albino geldi. Yine yumurtlamış dişimiz. Bunların ikisi de kendi yavrum. Bu sene eşledim ve yumurtladı. Yine bir takım çekimiz. İkisi de kendi yavrum. Allah'ın izniyle bu sene çalışacaklar. Çok bakıcı kuşlarımın yavrusu ikisi de. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada neyimiz varmış? Şöyle göstereyim. Forpus papağanımız erkek. Dişisi öldü arkadaşlar yumurta sıkışmasından. Fark edemedik. Erkeğimiz tek kaldı. Yine burada bir takım lesevingimiz var arkadaşlar. Jumbo ikisi de. Şöyle göstereyim. Bakalım. Ee, bunun erkeği öldü arkadaşlar. Kümesime bir ara hastalık girdi. Bir on beş kuşum öldü. Dişinin erkeği ölünce tekrardan bir er-, diğer erkekle eşledim. Bakalım, daha hiç yavru almadık bunlardan. Yine burada bir takım tepeli kabağımız var. Erkeğimiz tepeli. Dişimiz de kabak arkadaşlar. Latino taşıyıcı ikisi de. Bakalım altlarından ne gelecek bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yazın malum yazdan çıkmak üzereyiz. Ee, bütün bakımlarını yaptık. İç dış parazitlerini, bütün uygulamaların hepsini yaptık. Kuşlarımızı dinlendirdik. Şimdi tüm hızımızla yeni sezona hazırlanıyoruz. İşte alacağımızı alıyoruz, vereceğimizi veriyoruz. Şöyle göstereyim yine. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkartmaz arkadaşlar. Şu gördüğünüz yerleri de sıvayacağım arkadaşlar. İnşallah onu da bugün halledeceğim. Oraya da yine kafes asacağım. Bu sene kırk takım yapmayı düşünüyorum totalde. Biraz kuş sayısını arttıracağım.
Şöyle göstereyim. Havalandırmamız zaten var. Şöyle. Bir tane de burada var. Buradan da temiz hava girişi yapıyoruz ama buraya da bir tane fan takacağım arkadaşlar. Şuraya bir yere bağlayacağım. Şöyle göstereyim. İçeriye temiz hava akışını devamlı sağlamak için. Görüyorsunuz yine mamalarını yiyorlar. Takip edin arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Burası da güvercin bölümümüz arkadaşlar. Buraların daha temizliğini yapamadım. İnşallah birazdan yapacağım. Şöyle göstereyim. Adanalarımız yumurtlayacak arkadaşlar. Dişimiz kovalıyor. Yine sarı kanat postamız var. Her dişisini kaçırdık ama yavrusunu büyüttü kendisi. Yavruları varken kaçtı bir de. Şu arkasında duruyor, şöyle göstereyim. O da sarı kanat arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mavilerimizin yavruları. Şu beyazın Adana'nın yanındaki yavru. Kendi yavrum, kuşlarımın yavrusu. Yine şurada bir tane mavimiz var. Şurada yine bir sarı kanat postamız var arkadaşlar. <laughs> Onu da tuttuk. Bir tane Mardinli eşledik. Eş aldı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bakalım hayırlısı. Şöyle göstereyim. Gayet kuşlarımız sağlıklı. Şöyle göstereyim. Ben burayı dediğim gibi daha temizlemedim. Temizle, temizleyeceğim. Koçak Hobi T V'ye üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen bol bol yorum atalım. Likelayalım. Koçak Hobi T V'de kalalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.